İstanbul seçimlerinde kampanyamı yürütürken mitinglerde, televizyon programlarında vatandaşlarımıza bu projenin net olarak karşısında olduğumu defalarca ifade ettim. Bu projenin İstanbul'a çok ağır ve geri dönülemez felaketler yaratacağını da söyledim. Karşı duracağım dedim. Halk da beni seçti. Bu ifadelerime karşılık beni seçti. Zaten göreve gelir gelmez de önceki yönetimin, önceki belediye başkanının bakanlık ile yaptığı iş birliği protokolünde hemen feshettim. Bildiğiniz gibi bu proje, ki bana proje değil, göre proje değil, sadece bir fikir. Daha önce yetkili makamlar buna devlet projesidir demişti. Devlet projesiyle de karşı çıkmakla, devlet projesine karşı çıkmakla da suçlandım. Bizim adına beton kanalı dediğimiz bu proje, sözüm ona, bir devlet projesi değildir. Bir seçim projesidir, seçim vaadidir. Hala da öyledir. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener bu yıkım projesine karşı tüm kesimlere dönük uyarılarını yaptı, yapmaya devam ediyor. Hem iktidara hem de bu işe sermayesiyle yeltenecek ulusal ya da uluslararası şirketlere, finans kurumlarına ciddi uyarılarda bulundular. Bu çok haklı bir uyarıydı. Neden? Bakın, bildiğiniz gibi çok sayıda Türk Bankası'nın da içinde olduğu Birleşmiş Milletler Sorumlu Bankacılık İlkeleri mutabakatını imzaladıkları için bu projeye kredi veremeyecekleri ortaya çıkmıştı. Bu mutabakat bankaların insanlara, doğaya, çevreye, gezegene zarar vermemesi için çerçeve sunuyor ve imzaların, imzalayanların da, buna imza atanların da buna uyması şarttır diye bir süreç ortaya koyuyor. Dünyada buna imza atmış yüz otuz bir banka bulunuyor. Sadece Türk bankalar için geçerli de değil yani. Demek ki ortada çok büyük bir sorumluluk var. Aynı zamanda doğaya, insana, pek tabii İstanbul'a zarar verme durumu var. Hatta tümden Marmara Denizi'ni yok etme riskiyle karşı karşıya. O yüzden genel başkanlarımızın haklı uyarılarını çok ama çok değerli ve tarihi bir not olarak görüyorum.
Öte yandan dönemin seçilmiş son başbakanı, birebir şahidi, birebir içinde olan, süreci yöneten Sayın Ahmet Davutoğlu'nun, yine Sayın Ali Babacan'ın bu yıkım projesiyle ilgili çok önemli eleştirileri, uyarıları ve tarihi dipnotları olmuştur. Hepsinden önemlisi ise Türkiye'nin önde gelen bilim insanlarının yüksek sesli ikazlarını hep birlikte dinledik, dinlemeye devam ediyoruz. Ama hiçbir zaman bilim insanının bu proje faydalıdır dediğini ben duymadım. Duyan varsa söylesin. Sadece hükümet adına çıkıp konuşan siyasiler ya da bakanların ifadelerini duyuyoruz. Sadece bu şekilde bir sürecin bilim tarafından bu kadar net izah edilmiş olması bile projenin bir felaket olduğunun kanıtıdır. Değerli basın mensupları, şimdi size bir illüzyonu madde madde anlatmaya başlayacağım. yirmi altı Haziran'da Kanal İstanbul projesine ilk kazmayı vuruyoruz diyenlerin aslında kazmayı neye vurduklarını anlatacağım. Şimdi herkes, beni izleyen herkesin şöyle rahat rahat ve dinle, dinleme noktasındaki bütün kafasındaki diğer konuları bir kenara itip dinlemesini çok arzu ediyorum. Birincisi, Haziran ayının ilk haftası içinde az ileride gördüğünüz inşaat alanının şantiyesinin ilk kuruluşu izinsiz olarak İSKİ yolları kullanılarak gerçekleştirildi. Yangından mal kaçırır gibi. Oysa İSKİ, Karayolları Genel Müdürlüğü'nden yazıyla şantiye alanı hakkında bilgi istemiş, hatta cevap verilemeden alelacele şantiye alanı kurulmuştur. Bu uygunsuz durum üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından on üç Haziran Pazar günü İSKİ girişleri kullanılarak kurulan şantiyeyi tahliye etmiştir. Yani kurulduğu alandan kaldırılmıştır. Devletin kurumları birbiriyle haberleşerek iş yapar. İşgal gibi iş yapmaz. Niçin hiçbir haber verilmemiştir, bilgi paylaşılmamıştır, izin istenilmemiştir? Bunun üzerine ikinci olarak on üç Haziran'ı on dört Haziran'a bağlayan gece saat üç otuzda burada askeri birlikler görüldü. O saatte buraya askeri birlikler gönderildi. Bu alanda bir gerginlik ya da bir çatışma yoktu.
Böylesi bir ortama bunun yapılmasını gerçekten çok garipsedik. Askeri birliklerin koruması ve gözetiminde şantiye alanı bölgedeki İSKİ yerleşkemizin yaklaşık beş yüz metre uzağına yeniden kurulmaya başlandı. Şantiyenin yapılacağı iddia edilen Kanal İstanbul projesinin altı nolu köprüsü için kurulduğu da ifade edildi. Şimdi yirmi altı Haziran'da gerçekten ne olacak? Üçüncü nokta olarak onu sizlere anlatayım. Bu işin, bu sorunun yanıtı her ne kadar adına kanal projesi temel atmanı, atma töreni dense de açık kaynaklardan ulaştığımız bilgilere göre bu temel atma töreni Kuzey Marmara Otoyolu'nun Tem Hasdal Kavşağı Nakkaş Kavşağı arasındaki Kuzey Marmara Otoyolu bağlantı yolu projesi olduğu gözlenmektedir. Daha ileri gideyim. Bu ihalenin, yapılan bu işin ihalenin size ismini okuyayım. Kuzey Marmara Otoyolu, bunu bilgi edinebilirsiniz bakanlıktan. Kuzey Marmara Otoyolu sekizinci kısım Nakkaş Bahçeşehir etabı, Başakşehir etabı, ihale tarihi otuz Haziran iki bin yirmi, yüklenici R E C Uluslararası İnşaat, Rönesans İnşaat, P P P altyapı, yapım süresi üç yıl, işletme süresi on yedi yıl, yıllık garanti edilen gelir yüz milyon euro. Yani bu kadar net. İşin, devletin mekanizmasındaki tarifi de bu. Ama ya birileri yirmi altı Haziran'da birilerini aldatmak için Kanal İstanbul projesi temel atma töreni diye tanımlıyor ya da bunun, bu bilginin ulaştığı insanlar bu projenin ihalesinin dahi isminin ne olduğundan haberi yok. Bu güzergahtan geçecek yol ta iki bin altı yılında bir bölü yüz bin çevre planına işlenmiş. Bakın daha henüz bu Kanal İstanbul sözüm ona projesi açıklanmamış bile, seçim projesi açıklanmamış bile. yirmi dokuz Nisan iki bin on tarihinde dönemin Ulaştırma Bakanı tarafından İstanbul'a yapılacak üçüncü köprünün güzergahı bir basın toplantısında bunu da içine alan, bu yolu da içine alan bir biçimde açıklanmıştır. Kanal İstanbul ise ilk kez yirmi yedi Nisan iki bin on bir tarihinde bir fikir olarak, seçim propagandası olarak açıklanmıştır. Yani bu güzergahtaki yol projesi buraya yapılacak köprüye kadar Kanal İstanbul fikrinden yıllar önce planlara işlenmiş ve yapılması üçüncü köprüden dolayı onaylanmış bir hat idi. Yani aslında bahsettiğimiz ekranlar belki güneşi etkileyebilir. Bahsettiğimiz şu kırmızı yolların şu kırmızı şeklinde işaretlenmiş olan ki şantiye alanı, biz şu an Sazlıdere'nin ucundayız. Bahsettiğimiz işin kapsamı bu. Kuşkusuz, kuşkusuz üçüncü köprü yapınca da bir de otoyol gerekiyordu. yirmi altı Ağustos iki bin on altıda üçüncü köprü ile Kuzey Marmara Otoyolu'nun Odayeri, Paşaköy, Kurtköy arasındaki kesimi hizmete açılmıştır. on üç Kasım iki bin on sekizde Yassıören Odayeri kısmı, iki bin yirmi yılında Kınalı Yassıören kısmı, yirmi Aralık iki bin yirmide Kurtköy Akyazı kesimleri de işletmeye açıldı. O yüzden altını çiziyoruz ki cumartesi günü yapılacak temel atma töreni Kanal İstanbul temel atma töreni değildir. Sazlıdere'yi köprüyle geçecek çok önceden planlanmış Hasdal Kavşağı, Nakkaş Kavşağı arası yol yapım temelidir. Yani burada bir köprünün yapılacak olmasının kanal projesiyle ilgisi yoktur, ilgisi bulunmamaktadır. Yol projesiyle ilgisi bulunmaktadır. İşte illüzyon budur. Eğer üçüncü köprüyü yapmışsanız bu yol ve bu köprü gereklidir, zaruridir. Ta iki bin altıda planlanmış planlara da bu işlenmiştir. İstanbullular ve tüm Türkiye bilsin ki Kanal İstanbul temelin atılacağı yer olarak bilinen Başakşehir ilçesi Doğu Resneli mevkiinden Batı Resneli mevkiine Sazlıdere üzerinden geçişi sağlanacak köprünün güzergahını oluşturan yollar iki bin yedi iki bin on yılları imar planlarında da kısmen planlanmıştır. Hala, hala Kanal İstanbul fikri ortada yok. Otoyol projesinin kesim bir, iki ve yedi nolu kısımları tamamlanmış olup hem yollar arası bağlantı hem de kent içine bağlantı gerekliliğinden bu kesimi de yapılmak zorundadır ve yapılmaktadır. Bakın size <clears throat> iki bin yedi iki bin yedi iki bin on yılları arasında bu yolun planlandığını gösteriyor arkadaşlarım. Az önce de size gösterdim. Kanal İstanbul bu iki bin on planlarında yine kesim sekiz olarak tam o geçiş noktasının aslında bir bölü yirmi beş bin ölçekli İstanbul İli Nazım İmar Planı'ndaki geçişini şu an size gösteriyorum. Yani kanalla ortaya çıkmış bir mesele değildir. Kanal İstanbul projesi dediğim gibi iki bin on bir yılında duyurulmuştur. Kaldı ki söz konusu Kanal İstanbul projesi kapsamında planlanmış olsaydı öncelikli olarak, bu çok önemli bir mevzu, niye önemli olduğunu söyleyeceğim. Öncelikli olarak Doğu Resneli diye anılan bu bölgedeki imar, yani köprü ve yol güzergahının üzerinden geçtiği alandaki imar uygulaması sorunları çözülmüş, mülkiyet problemleri çözülmüş olurdu. Ama çözülmedi. Belki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bundan da bilgisi yoktur. Çözülmedi ve bunun üzerine dört Kasım iki bin yirmide alelacele kamulaştırma, acele kamulaştırma kararı alındı bu bölgeyle ilgili. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bunun anlamı milyarlarca liralık bir kamulaştırma bedelinin ödenmesi anlamına gelecek. Yani böyle acele edip imar planları çözümü elde edilmeden burada, e, sürece başlanılması bir nevi hukuki el atma süreçleri doğuracaktır. Milyarlarca liralık kamulaştırma bedeli ödenmesine sebep olacaktır. Yani az önce ihalesini okuduğum, buranın yapım ihalesini okuduğum rakamın dışında bir maliyetten bahsediyorum ki arkadaşlarımın bana ifadesi minimum beş altı milyar liradan başlayan bedellere ulaşacağı konusunda uyarılar yapıyorlar. Acele kamulaştırma kararı alınmasına rağmen de sekiz aya geçmiş olmasına rağmen de hiçbir ödemenin yapılmadığını da buradan dile getirmek isterim. Yani bir nevi hukuki el atma yapılıyor. Özetle cumartesi günü bu alanda yapılacak temel atma töreninin Kanal İstanbul projesiyle hiçbir ilgisi yoktur. Çok daha önceden planlanmış bir köprünün ayaklarını buraya dikmek suretiyle kanal temeli attım demek ne yazık ki siyaseten bir günü kurtarma hamlesidir. Üzüntü vericidir. Bugün Türkiye gündemindeki Kanal İstanbul diye garabet bir gündem olmasaydı bu köprü yine yapılacaktı. Bu yol üçüncü köprü yapıldığından ötürü de yapılmak zorundaydı. Yani Son olarak bu teknik bilgilerden Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi var mı bilmiyorum. Ben hem halkımızı hem de bu şehrin emini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nı da bilgilendirme görevimi yerine getirmiş oluyorum. Eğer haberi yoksa ne yazık ki temel atmış olacak. Yok biliyorsa açıkçası iş daha da kötü. Yine birileri süreci bilgi anlamında aldatarak vatandaşa bir e, yirmi altı Haziran'a bir hamle planlamış e, olacaklar ve ne yazık ki aldatıyor kavramını burada tekrar kullanmak zorunda kalıyorum. Bütün yetkilileri bu anlamda uyarma vazifemi de yerine getiriyorum.